Hepinize merhaba sevgili dostlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar konuşacağım konu dropshipping neden artık günümüzde yapılmaz? Bunu ele alacağız arkadaşlar. Sizlere sebeplerini, kendi düşüncelerimi ve gerçekleri sizlerle anlatacağım. İnsanlara para kaptırmaktan arkadaşlar artık herkes yıldı. Herkese para kaptırmış. İşte biriyle konuşuyorum, diyor ki ben şu şu sayfaya 1000 dolar verdim. İşte dropshipping yapacaktık falan filan. Sonuç diyorum, ne oldu? Yok diyor, olmadı diyor. Yani olmadı diyor. Başaramadık diyor. Diğeriyle konuşuyorum, dolandırıcı çıktı diyor. İşte verdik parayı diyor ama eğitimler çok kötüydü diyor. Ona bakıyorum, herkes arkadaşlar bir şeyde yani hüsranda bu dropshipping konusunda. Şimdi dropshipping öncelikle ne? Onu bir konuşalım. Dropshipping arkadaşlar, ürünü atıyorum Çin'de satılan bir ürünü Amerika'daki adama satmaktır. Sen Amerika pazarında ürünün her şeyini girersin. Ürünü satıyormuş gibi gösterirsin. Ürünün tüm resimlerini falan yüklersin. Tam yani ürün hazır, satın alınmaya hazırdır. Sonra Amerikalı senden ürünü aldıktan sonra sen Çin'den ürünü direkt Amerikalıya gönderirsin. Bu direkt arkadaşlar stoksuz satış yani dropshipping'tir. Bunun arkadaşlar bitmesinin en önemli sebebi artık insanlar zeki. Yani ne demek istiyorum? Şimdi sen ben bu dropshipping'i düşünüyoruz ya. Peki ya bunun üreticisi Çin'deki adam bunu düşünmüyor mu? O da düşünüyor arkadaşlar. Artık devir uyanıklık devri. Herkes uyanık. Artık bu devirde para kazanmak istiyorsanız kendi ürününüzü üreteceksiniz. Öyle başkasının ürünü alıp satım da bitti artık. Yani alma satma da toplu alayım satayım o devir de bitti. Ya ürüne bir şey ekleyeceksin, yaratıcılığını ekleyeceksin. İşte tişört alırsın mesela topluca, üstüne kendi baskılarını yaparsın, satarsın. Onun dışında arkadaşlar ürünleri böyle alayım satayım artık yani eskide kaldı. Para kazandırmıyor yani. Satarsın ama para kazanamazsın. 3-5 lira kar marjıyla bir yere gelinmez. Şimdi dropshipping konusuna gelelim yine. Arkadaşlar bu Çin'deki adam, o da dropshipping'in ne olduğunu biliyor. Bu adam kendi demiyor mu? Ya bu gerizekalılar benim ürünlerimi alıp Amerika'ya gönderiyor aklınca. Bu benim üzerimden para kazanıyor. Bu adam bunu diyor kendi kendine. Çünkü o adam da gerizekalı değil. O adam ne yapıyor? Kendi ürününü kendisi direkt Amerika'ya koyuyor. Ve atıyorum sen o adam mesela 5 dolara satıyorsa senin kar alman için 10 dolara satman lazım ya. O adam kendi ürününü Amerika'ya 7 dolardan giriyor. Fiyatı da kırmış oluyor. Sen yani bu durumda hiçbir şekilde satamazsın. Şimdi düşün, bir adamın orijinal satıcısı 7 dolara girmişken sen 10 dolara girersen o piyasada tutunamazsın. Hal böyle olunca arkadaşlar dropshipping'in tamamen bittiğini görebiliriz. Yani kimse de artık bu saatten sonra şey demesin. Oradan alıyorum şuraya satıyorum. Kanada'dan alıp Amerika'ya satıyorum. Şuradan alıyorum, buraya satıyorum. Arkadaşlar dropshipping tamamen bitti. Kimse bu işten artık para kazanamıyor. Herkes çünkü bu işi biliyor. Siz birazcık mantığınızı kullanın. Kendi kendinize sorgulayın. Deyin ki ya deyin ben Çin'den alıyorum, Amerika'ya satıyorum da bu Çin'deki adam geri zekalı mı? Bu işi bilmiyor mu? Kendisi direkt Amerika'ya satsın, deli gibi para kazansın. Zaten o adam da bu işi biliyor. O adam zaten Amerika'ya satıyor. Artık o yüzden dropshipping yapmayın. Ve kanmayın. Instagram'da, sponsorlu reklamlarda, işte YouTube'da falan size dropshipping öğretelim. Aylık binlerce dolar kazanın. Hiçbir şekilde uymayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde kanmayın. Çünkü yalan. Ha bak Amazon FBA falan var. İşte affiliate marketingler var. Bunlar güzeldir arkadaşlar. Bunlar hala yapılabilir iş modelleri ama dropshipping dediğim gibi bitti. Kanmayın kimseye. Başka dropshipping üzerinde diyeceğim şeyler arkadaşlar yok. Videonun zaten kısaydı. Size sadece dropshipping'in artık günümüzde neden yapılmadığını anlatmak istedim. Satın alma olayları da var arkadaşlar. İşte nasıl diyeyim sana, toplu satın alma. Mesela bir bardak atıyorum. Toplu satın alıyor. Bunu satmaya çalışıyor Trendyol'da falan veya Amazon'da. Arkadaşlar bunlar da artık bitti. Ya kendi ürününüzü oluşturacaksınız ya da olan bir ürüne güzel bir hayal gücüyle yeni bir şeyler ekleyeceksiniz. Atıyorum tişört üstüne güzel bir desenler falan eklediğiniz zaman ancak satabilirsiniz. Yoksa hazır satın aldığınız bir tişörtü gidip Trendyol'da orada burada satamazsınız. Zaten komisyon oranları da çok yüksek. O yüzden insanlara kanmayın. İnsanlara kanmamanız için, paralarınızın gitmemesi için bu videoyu çektim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Düşünüyorum başka bir şey diyecek miyim diye. Yok arkadaşlar, başka diyebileceğim bir şey yok. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. İstediğiniz konuda video yapmam için de aşağıda yorumlarda belirtin. Hangi konuyu istiyorsunuz, neler istiyorsunuz ve bu podcast tarzını da beğeniyor musunuz? Yoksa başka bir türde mi çekeyim videoları? Nasıl çekmemi isterseniz o şekilde çekerim. O halde görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi günler.